Evet arkadaşlar, dün formik asit verdik. Sonucu güzel. Sizinle de paylaşalım istedik. Dün hava sıcaklığı 20 dereceydi ortalama. İşte görmüştürsünüz zaten varroaları. Ben şöyle yine bir göstereyim. Evet. Sizlere de tavsiye ediyoruz arkadaşlar. 20 derece sıcaklıkta varroayı çok güzel dökmüş. İşte bir tanesini hatta açtık, onda yoktu. Yani her arıda eşit şekilde varroa olacak diye bir şey yok. O yüzden az arıda varroayı denemek de sağlıklı değil yani. Sizi yanıltır. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu da diğer polen tuzaklı kovanımız. Buna da aynı şekilde arkadaşlar bayağı var. Şöyle görmüştürsünüz. Mesela şurada. Evet. Evet arkadaşlar. Sonuç bu. İnşallah tekrar inşallah hava sıcaklığını söyleyelim. 20 derecede 7 cc verdik arkadaşlar. 20 derecede 7 cc. Dün vermiştik. Bugün bakıyoruz. Yani bir gün sonra hemen hemen aynı saatler. Sonuç bu.